Sahneye geliyor.
Tarihi eserleri, doğal güzellikleri ve turistik değerleriyle adeta bir açık hava müzesi olan ilimiz, Niğde, atalarımız Selçuklu ve Osmanlı'nın bizlere miras bırakmış olduğu tarihi eserlerle bir açık hava müzesi konumundadır. Aynı zamanda bu eserlerin devamlılığının sağlanması açısından belediye olarak kültürel zenginliklerimizin gelecek nesillere taşınması için önemli projeler yürütüyoruz. Bugün bu yoğun bir katılımla gerçekleştireceğimiz Türk Dünyası Şöleni, kardeş ülkeler arasındaki birlik beraberliğin, kültürel dayanışmaların sosyal etkileşiminde bir göstergesi olarak ortaya konacaktır. Biz ne kadar kültürel etkinliklerimizi yaşatmaya devam edersek, yeni nesil bize örnek alacak ve rol model olarak bunları gelecek nesillere aktarmaya devam edecektir.
Bu sanat elçilerimizi sizlere unutamayacağınız konserlerle Büyük Turan'ın kültürel zenginliğiyle tanıştırmış olacak. Onları beğeniyle izleyeceğinizden eminim. TÜRKSOY, Türk dünyasının birliği için üstüne düşen görevi adım adım yerine getirmektedir.
Lekin do'stlar, she'r ahli aro, jahongiri kam bo'lar rosti.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.